Aşağıdaki hikaye, korku dolu bir atmosferde geçen, lanetli bir aşk büyüyle başlayan olayları anlatır. Lanetiyle gelen evlilik. Esra, küçük bir Anadolu kasabasında yaşayan, güzelliğiyle dikkat çeken bir kadındı. Yıllardır gizliden gizliye sevdiği Ali, onun duygularını asla fark etmemişti. Ali başka bir kadına aşık olunca, Esra'nın kalbi kıskançlıkla doldu. Bu büyük acının etkisiyle, kasabanın dışında terk edilmiş bir kulübede yaşayan yaşlı bir kadının yanına gitti. Bu kadın, kara büyüyle tanınan biriydi. "O benim olacak," dedi Esra, kararlı bir sesle. "Ne olursa olsun." Yaşlı kadın ona eski bir kitap verdi. Kanla yazılmış talimatlar, büyünün karşı konulmaz bir bağlılık yaratacağını söylüyordu. Esra, gece yarısında Ali'nin adını fısıldayarak büyü yaptı. O andan itibaren Ali, gözlerini Esra'dan başka hiçbir şeye dikemedi. Kısa sürede evlendiler. Ancak mutluluk, kısa süre sonra kabusa dönüştü. Ali'nin gözlerinde sevgi değil, hastalıklı bir takıntı vardı. Onu bir an bile yalnız bırakmıyor. Geceleri tuhaf şeyler fısıldıyordu. Esra, Ali'nin aynada bile farklı bir yüzle görünmeye başladığını fark etti. Boş, siyah gözler ve deforme olmuş bir surat. Zamanla Ali'nin davranışları daha da korkunçlaştı. Esra, geceleri evin duvarlarından gelen fısıltılar duyuyordu. Ali, karanlıkta birileriyle konuşuyormuş gibi fısıldıyordu. Esra korkuyla, büyüyü geri almak için yaşlı kadını tekrar buldu. Ancak kadın, "Bir kez kapıyı açtın mı, geri dönüş yoktur," dedi. Evdeki karanlık daha da yoğunlaştı. Ali'nin bedeni çürümeye başlamış gibiydi ama hala hayattaydı. Esra, geceleri duvarda tırnak izleri, yerde kan lekeleri buluyordu. Bir gece Ali tamamen değişti. İnsanlıktan çoktan uzaklaşmıştı. Gözlerinde hiçlik vardı. Esra, son bir çabayla o lanetli kitabı yakmaya karar verdi. Ancak kitap yanmadı. Ateş büyüyü daha da güçlendirdi. O anda Ali'nin boğuk sesi duyuldu. "Beni sen yarattın, Esra. Sonsuza kadar seninleyim." O geceden sonra Esra bir daha görülmedi. Ev, çökmüş bir harabeye dönüştü. Kasaba halkı, gece yarıları o evden gelen feryat seslerini duyduğunu anlattı. Ancak hikaye burada bitmedi. Yıllar sonra kasabaya yeni bir çift taşındı. Genç kadın, Esra'ya çarpıcı bir şekilde benziyordu. O ve eşi, lanetli evin yakınında bir ev kiraladılar. Gece yarıları, kadın eski evden gelen fısıltılar duymaya başladı. Sanki birileri ona sesleniyordu.
Bir gece, merakına yenik düşen kadın, terk edilmiş eve girdi. Eski, çürümüş zeminler üzerinde yürürken bir kapının ardından gelen tırmalama seslerini duydu. Kapıyı açtığında, karanlığın içinden bir çift boş, siyah göz ona bakıyordu. Gözler, Ali'ye aitti. Ama o sadece bir gölgeydi artık. Kadın korkuyla geri çekildi. Ancak ayakları bir şeye takıldı. Esra'nın çürümüş bedeni. Yanında hala yanmayan o lanetli kitap duruyordu. Ve o an, yeni bir lanet başladı. Çünkü lanetli aşk büyüsü, yeni bir ruh bulmuştu.